İyi günler değerli katılımcılar. Ben Darya, ürün yöneticisiyim. Bugün hepimizin favorisi olan efsanevi maskaramız hakkında konuşacağız. Son zamanlarda makyaj temizleyiciyle değil, sadece ılık suyla çıkan maskaralar popülerlik kazanıyor. Ancak buna rağmen bu tür maskaralar neme karşı oldukça dayanıklıdır. Böyle bir maskarayla Kore'deki bunaltıcı ve nemli yazı güvenle geçirebilir, ayrıca Rusya'daki yoğun kar yağışına da dayanabilirsiniz. Atomy hacim gücü maskarası tam da bu özelliğe sahip. Kirpiklerde sağlam bir şekilde durur, bulaşmaz, dökülmez ve topaklanma yapmaz. Her türlü koşula dayanabilen ama aynı zamanda suyla kolayca çıkan kalıcı bir maskara mı? Bu tam bir paradoks. Bu nasıl mümkün oluyor? Haydi bunu birlikte inceleyelim. Kirpiklere uygulandığında maskara polimer bir film oluşturur ve kuruduğunda kirpikleri suya ve tere karşı korur. En büyük avantajı temizlendikten sonra göz altlarında siyah izler bırakmaması ve yüzünüzü panda yüzüne çevirmemesidir. Ayrıca maskara kalıntılarını çıkarmak için gözlerinizi fazladan ovalamadığınızda göz çevresindeki hassas cilt zarar görmez. Atomic maskaranın fırçası yoğundur ve çok sayıda kıla sahiptir. Tam da bu tür bir fırça kirpiklerde hacim elde etmeye ve bakışlara belirginlik kazandırmaya yardımcı olur. Kabarık kıllar bol miktarda maskara almayı ve kirpikleri belirginleştirmeyi sağlar. Muhtemelen birçoğunuz yüz pudrası ve maskara yardımıyla kirpikleri daha uzun ve hacimli yapma önerisini duymuşsunuzdur. Atomy maskarada özel bir pudra zaten formülün içinde bulunduğundan ek yardımcı ürünler kullanmadan hacim elde edersiniz. Şimdi ise maskaramızı çıkarmayı deneyelim. Bunun için bir pamuk pedi ve ılık suya ihtiyacımız olacak. Pamuk pedi ıslatıyoruz ve bu şekilde kirpiklere uyguluyoruz. Kirpiklerin suyu emmesi için. Evde bunu pamuk pedi kullanmadan sadece ellerinizle ya da duş alırken suyu nazikçe, dikkatlice ve özenle uygulayarak cildinize zarar vermeden yavaşça ve hassas bir şekilde temizleyebilirsiniz. Gözünüze doğru yönlendirip çıkarmayı deneyebilirsiniz. Şu anda bile görülebiliyor. Tabii ki tamamen çorap gibi çıkmıyor ama parçacıklar oluşmaya başladı. Şimdi biraz daha uzun süre tutmayı deneyelim. Ve işte şimdi tam da söylendiği gibi çorap gibi iplikçikler halinde çıktığını görebilirsiniz. Her bir kirpikten kendi çorabı gibi bir tabaka çıkıyor. Bu yüzden bu maskara aslında bu şekilde adlandırılıyor. Böyle bir maskaraya ayrıca termostatlı, ısıya dayanıklı da denir. İşte hiç zorlanmadan Gözlerden çıkıyor. Şimdi aynaya bakacağım. Gerçekten de göz altımda koyu halkalar bırakmadı. Sadece suyla çok hızlı bir şekilde çıktı. Bu şekilde maskara tamamen ve ekstra bir sorun olmadan kirpiklerinizden çıkıyor. Maskara tek bir renkte siyah olarak sunuluyor. Ancak üzülmeye gerek yok. Bu maskara sarışınlara da uygun çünkü rengi aslında derin siyahdan ziyade daha koyu grafit tonunda. Aslında başta Atomy'nin maskarasını denemek için acele etmedim çünkü bana sadece kahverengi tonların yakıştığını düşünüyordum. Fakat ofisteki çalışanlarımız maskarayı o kadar çok övdüler ki onları dinleyip denemeye karar verdim ve hiç pişman olmadım. Umarım siz de Atomy'nin maskarasından bizim kadar keyif alıyorsunuzdur. Eğer maskarayı almayı düşünüyorsanız videoyu izledikten sonra bu harika ürünü denemek isteyeceğinizi umuyorum. Şimdilik bu kadar. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.